Merhaba arkadaşlar, ben Hikmet Baysal, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda üst kattaki evimize fayans işlemleri yaptırıyoruz. Fayans döşeniyor. Onun videosunu çekeceğiz. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor göstereceğim hepsini. Şöyle evimizin girişi, tabii inşaat devam ediyor daha. Burada bahçemiz. Şöyle şurası ineklerin olduğu yerdi. Orayı bahçe yaptık. Onun videosunu da daha önceden çekmiştim zaten. Evimize girelim. Burası tuvalet. Tuvaletin fayansları yapılıyor. Birazını yaptık. Arif Usta devam ediyor yapmaya.
Şuradan vereyim mi? Tamam. Yukarıdakiler hep kesilecek öyle.
Burası kiler. Buranın da tabanına fayans döşeyeceğiz. Şap atılacak. Burası banyo. Buralar hep fayans olacak. Şuralar. Su tesisatı. Daha buralara şap atılmadı. Şurada da ufak bir banyo var. Buranın da fayansı yapılacak. Burası küçük ebeveyn banyosu. Şöyle.
Tamam. Şu sıratma.
Evet arkadaşlar, fayans işinin 3. günündeyiz. Bugün 3. gün sabah saat 7.30. Tuvalet bitti. Daha doğrusu tuvaletin duvarları bitti. Banyonun da duvarları bitti. Şimdi ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosunun duvarını yapacağız. Sonra da tavanlara geçeceğiz. Bugünkü yaptıklarımızın hepsini de kameraya alacağım. Size şöyle göstereyim. Burası tuvalet. Boydan boya böyle. Şurası banyomuz. Güzel oluyor. Altına fayans işi bittikten sonra kalorifer borularını döşeyeceğim.
Evet arkadaşlar, şapımızı atıyoruz. Ustamız çalışıyor. Ustayı çok yorduk.
Bir daha elbet iyi gelmeyecek bize. Ana oğul karıştı da karıştı diyecekler.
Vallahi. Ana oğlu. Sulu kaldırmıyor sulu. <laughs>
Usta kısmını boş bırakmaya gelmiyormuş.
Terazilere.
Terazi. Şurada.
Çimento da dibine bak. Ben burayı artık süpürebilir miyim?
Nereye?
Buranın işi bitti değil mi?
Buranın işi bitti, evet. Evet arkadaşlar, burayı bitirdik. Bu küçük banyomuz şöyle tavanı. Gördüğünüz üzere duvarlar tavana kadar.
Pencereler hep ayrı.
Pencerelerin ayarı yapılacak muhtemelen. Onların ayarı mı yok, ne yok. Hepsi şey. Evet arkadaşlar, tuvaletin de tabanını bitirdik. Fayans bitti. Yarın derzlerini yapacağız. Duvarlar, zemin, tuvalet. Şurası biraz yüksek oldu ama buraya bir basamak daha yapacağız. Buralarda banyo. Zaten göstermiştim oraları. Güzel oldu.